Senin oradan söz atma hakkın yok. Senin oradan öyle konuşma hakkın yok. Ben sana istediğin her türlü hesabı veririm de.
Sayın Başkanım, ya lütfen müdahale.
Senin gelip de burada genel kurulu bu şekilde rahatsız etme hakkın yok.
Başkanım. Başkanım siz devam edin. Söyleyecek bir şeyiniz varsa kürsüden söz istersiniz söylesin. Buyurun başkanım siz.
Üye bile değil Sayın Başkanım kendisi.
Ya tamam.
Üye bile değil.
O zaman konuşalım. Buyurun. Tamam kardeşim ya. Provoke etme. Provoke etme. Başkanım buyurun.
Bu ülkenin kurumları satıldı. Bu ülkenin madenleri satıldı. Bu ülkenin kamusal hizmet veren bir sürü kurumu özelleştirme adı altında satıldı. Ben bunları söylerken bunlar çok söyleniyor. Herkesin bildiği şeyler diye düşündüğünüze eminim. Hangi kurumların satıldığını ve bunların satışıyla bize nasıl bir geri dönüş olduğunu hatırlamak lazım. Bakın bilinçli olmak, bilinçli olmak böyle bir şey. 1995